Thor, bir sorun mu var?
Anonsa kulübün parasını iade etmemi istedi de.
Bir daha onlarla karşılaşmamak için parayı bir an önce iade et.
Ama burada bir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok?
Ne dedin? Thor tutuklandı mı? Peki neden onu polise verdiler Yim?
Çünkü Kongpope parayı kulüpten bizim aldığımızı düşünüyor.
Bakın kesin miktarı bilmiyoruz ama milyonlarca. Bu yüzden de Namnın.
Para onun tamirhanesinde olmalı.
Paranın orada olduğundan nasıl bu kadar eminsin hala? Polis parayı burada bulursa sana dava açacağım ve paranın 10 katını alacağım.
Bu para senin için ne kadar büyük söylesene Kong.
Parayı çalmadım demiştin. Peki ondan neden korkuyorsun?
<laughs> Tamam ama eğer bulamazsan boşanma belgesini imzalayacak mısın?
Bulduk efendim.
Yalancı Yarim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.